Dua başladı, dua, dua. Ama dua başladı, dua, dua. Ama dua başladı, dua, dua.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salatan tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke ala derecat ve tuballiğuna biha aksal gayet min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya mufattihal ebvab iftah lena hayral bab bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Yahya Nahit Erişmiş. 1961 Urfa doğumluyum.
Ne iş yapıyorsunuz Yahya Bey?
Ben burada ayakkabı tellallığı yapıyorum. 350 kağıt. 350 kağıt. Her gün sabah gelirim. Saat 5'te giderim. Ayakkabıları bana verirler. Ayakkabıları gezdiririm. Açık artırma kim fazla verirse onda ona kalır.
Ne kadar abi?
350.
Kimde be?
Hacı Aşmaz.
Bir daha söyle.
375 kağıt. İçi dışı deri.
Bir para söyle.
400 kağıt. Sahibisine danışırız. Sahibi verirse %20 delallığımızı alırız. Parayı veririz. Herkesin ayakkabısını da satmayız.
Dellallık nedir?
Ayakkabı satma. Mesela bir adam dükkanı dağıtacak, bırakacak dükkanı. Diyecek burada bana 3 ayakkabım var, 2-3 ayakkabım var. Bunu gezdirir misiniz? Sergiye koyarız. Herkese söyleriz. Deriz ayakkabı var mesela 100 çift, 200 çift. Gelirler bakarlar. Açık artırmadan kim fazla verirse onda kalır. Bir çift de olabilir, iki çift de olabilir, beş çift de olabilir. Adam almıştır ayakkabı, beğenmemiştir, getirir onu mezata verir. Onu gezdiririz.
Sağlam adamları satarız. Sakatlarınkini satmarız. Her ayakkabıyı da satarız. 475 kağıt.
Söyle.
500. 500.
Söyle usta.
525. Ben çocukluktan beridir bu esnaftayım. Ama 20 senedir bu dellallığı yapıyorum.
Çarşıda sizin gibi kaç tane dellal var?
Dellal eskiden çokmuş. 16-17 tane varmış. Hepsi rahmetli oldu. Bir ben kaldım. He. O benden fazla, benden sonra da kimse şey olmaz.
Yapmıyor.
Gelmez, evet. Evet. Ha gün olur sıfta etmeden giderim. Gün olur kazanırım. Hiç piyasa belli etmez.
Ortalama böyle yevmiyeniz ne kadar olur?
Ya 100 lira da olur, 200 lira da olur, 500 de olur, hiç de olmaz. 600.
Bir daha söyle kardeşim.
625. Ya Allah bir. Kötü ayakkabılar zaten para etmez.
Para etmez.
Evet.
İyi ayakkabı.
İyi ayakkabı tabii. İyi ayakkabı olursa iyi para eder.
Mesela ne kadarlık bir ayakkabı?
Ya sen adam almış 500 kağıda, 600 kağıda ayağını sıkmış. Ya şu, beğenmemiş. Burada getirir %50 zarar eder. İçi dışı deri. 750. Ama daha şimdi saat bugün 11 daha sıta etmemişim. Yani belli etmez. Bir dükkancı çağırır beni. Der gel bir kişi ayakkabı var. O giderim onu gezdiririm. Son parasını yerine söylerim. Verdiyse %20 delallığımızı içinden çıkarırız. Parayı yerine veririz. Al abi sende kaldı.
Vallahi.
Artanını getirme abi.
Eline sağlık.
Ha.
Ne güzel, eline sağlık. Ha.
Hacı abi sahibi nerede?
Sahibi 10 dakikaya kadar gelir.
Tamam.
Dellallık da 50 milyon sen al.
Tamam.
Eyvallah Yahya Bey.
Teşekkür ederim.
Mehmet Açmaz, Şanlıurfa. 1955 doğumluyum. 5 yaşından beri şu meslekteyim. Ha,
Az önce bir ticaret yapıldı. Onun adı nedir?
Sultan Mezatı.
Ne oluyor Sultan?
Sultan Mezatı, bunu verenin bir ihtiyacı vardır. Bir hastası vardır. Ya bir ilaç alacak, ya çocuğunu doktora götürecek. Mecburiyetten bunu satıyor. Ha bunu da alan kişi hakkıyla alacak, hakkıyla satacak. Sultan Mezatı odur, halaldır, halaldır. Ha.
Sürekli burada yapılıyor.
Sürekli yapılır. Tabii ki bunu alan vicdanınca alacak, vicdanınca satacak. Çünkü hasta götürecek doktora çocuğunu. Ya ilaç alacak. Onun için sultan mezatıdır. Daha sultandan kalma bu iş.